Değerli izleyenler, Bir Söz İstanbul'da programıyla daha yeniden karşınızdayız. Bugün yine güncel tüketici sorunlarını konuşacağız. Konuğumuzla birlikte hemen dönmek isterim konuğuma. Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu bizlerle değerli bilgilerini bizlerle paylaşacak ve yol gösterecek. Hoş geldiniz Sayın Ağaoğlu yayınımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Herkese sağlıklı, hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Aydın Bey, aslında çok sık şikayet gelen bir konuyla başlamak isterim. Çünkü gerçekten size de biliyorum çok sık şikayet geliyor. Bu konuda mağduriyet dile getiriliyor. Ama maalesef bazıları çözülüyor ama pek çoğu da e, geri dönüyor. Tabii ki cayma bedelinden bahsediyorum. E, abonelik yapıyoruz fakat caymaya geldiği zaman iş pek çok tüketicinin mağduriyeti işte tam bu noktada başlıyor. Nasıl şikayetler geliyor ve nasıl bir yol izlenmeli?
Ee, şimdi çok şikayet gelmesinin nedenini söyleyeyim önce. İki tane temel neden var. Birisi çok sayıda tüketici oradan hizmet alıyor. Elektronik haberleşme sektörü, özellikle e, bizim telekomünikasyon dediğimiz cep telefonu, ev telefonu, işte e, internet hizmeti, o da çok yaygınlaştı malumunuz. E, uydu televizyon hizmetleri. Bu dört kalemde abone sayısı inanın neredeyse iki yüz milyona doğru gidiyor. seksen beş milyona yaklaştı cep telefonu sadece. altmış milyonun üzerinde internet aboneliği var. Bunların ikisini topladığınız zaman yüz elli milyon ediyor. Uydu televizyon aboneliği, işte o, o uydu T V, bu uydu T V, yok maç veren uydu T V. Biliyorsunuz ben markaların isimlerini söylemek istemiyorum ama orada da oldukça fazla abonelik ortada ortaya çıktı. Topladığınız zaman iki yüz milyona doğru gidiyor rakam. yüz seksen milyon gibi bir abonelik var. Orada abone sayısının çokluğu bir neden. İkinci neden de <coughs> tüketiciler hizmette memnun kalmadığı zaman bunu kanıtlayamıyor. Kanıtlayamıyor. Nasıl kanıtlayacak? Elektronik mühendisi olsa yapar bir şeyler veya bilişimle ilgili uzmanlığı varsa. Kanıtlayamayınca taahhütten ayrılıyor. Taahhüt nedir onu söyleyelim. Taahhüt kanunda da e, yer alıyor. E, tüketicinin korunması hakkındaki kanunda taahhütlü aboneliği tarif etmiş. Satıcı veya sağlayıcının taahhütnamede belirtilen süre kadar abone kalmayı taahhüt eden tüketicilere sözleşme konusu hizmetin bedelinden indirim yapmayı, e, sözleşme konusu hizmetin ifası ile birlikte taahhüt konusu e, hizmetin veya teslim ettiği malın mülkiyetini kullanım hakkına devretmeyi veya hizmeti ifa etmeyi taahhüt ettiği abonelikler. Yani modem verdi bize.
Dedi ki bu modemin parasını almayacağım.
Evet.
yüz liralık paketi yetmiş liradan vereceğim sana, sen bana abone ol. İki yıl abone yapıyor. Biliyor ki iki yıl boyunca siz ayrılamazsınız ama hizmet aksıyor.
Evet.
Bakın bu çok geniş bir konu. Lütfen bana geniş vakit verin. Bunu tane tane anlatayım. Çünkü
Evet, biz de aslında onu istiyoruz Aydın Bey. Çünkü gerçekten dediğiniz gibi her açıdan tüketici burada çok mağduriyet yaşıyor. Gerek hizmet aksaması, gerek başka şekilde cayma, bir yıl süreler, iki yıl süreler ve tam olarak haklarını bilmeyen de hala var. O yüzden biz de sizden rica ediyoruz. Öncelikle hizmet aksaması dediniz. İsterseniz oradan başlayalım. Ne yapmalı, nasıl bir yol izlemeli vatandaş?
onu sonuna doğru geleyim. Önce bir tabloyu anlatayım.
Peki. Lütfen.
<clears throat> Tüketiciler çok sayıda abonelik olduğu için burada çok sayıda mağduriyet de var. Ama bu kadar olmaması lazım. Mağduriyetin büyük bölümü hizmetin ayıplı olması nedeniyle cayma bedeli. Bugünkü konunun başlığı cayma bedeli olsun. Cayma bedeli ve telekomünikasyon sektöründeki cayma bedeli ise tüketicileri koruyan bir değil iki tane kanun var. beş bin sekiz yüz dokuz sayılı Elektronik Haberleşme Kanunu. beş bin sekiz yüz dokuz sayılı ve altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanun.
Evet.
Elektronik Haberleşme Kanunu'nda da, tüketici kanununda da aboneleri, telekomünikasyon abonelerini koruyucu hem yasal hem de ikincil düzenlemeler var. İkincil düzenlemelerden kastım Bilgi Teknolojileri Kurumu var, bağımsız bir üst kurul. Onun aldığı kararlar var. Tüketici Hakları Daire Başkanlığı var orada. Tüketicileri koruyan bir kısım düzenlemeler yapıyor ve bunlar yasal olarak bağlayıcı. Örnek vermek istiyorum hemen. Elektronik haberleşme sektöründe hizmet kalitesiyle ilgili bir yönetmelik var. Bu yönetmelikte diyor ki B T K, abonelerle yapılan sözleşmede vaat edilen hızın asgari yüzde yetmiş beşini sunacaksın. Yani yüz megabit ise hızı yetmiş beşin altına düştüğü zaman ayıplı kabul edilir. Bunu tüketici kanununda yazmıyor. Senin çağrı merkezin diyor. Aboneye ana menüde azami kırk beş saniye, üst menüde de yirmi saniye izahatta bulunur ve altmış beşinci saniyeden sonra canlı operatöre bağlanma zorunludur. Bunları kimse bilmiyor.
Evet, bu Evet, bu bilinmediği gibi gerçekten aslında pek çok yerde de ulaşılamıyor maalesef. Hepimizin mutlaka başına geliyordur.
Dakikalarca bekliyoruz, vazgeçiyoruz.
Evet.
Faturaya itiraz edeceğim, vazgeçiyorum.
Yani
Ben bunu başında harcayacağım mesai diye. Oysa B T K şikayet bildirim sistemi de kurdu elektronik. Yazın arama motoruna internette, yazın.
B T K şikayet. Bu kadar. Hemen E-Devlet şifrenizi şikayetinizi yaparsınız.
Evet, şikayet yaptıkça da en azından belki buradaki e, zaten konulan bir kural var.
Şimdi e,
Bu kurala uymanın da artacağını umuyoruz tabii.
iki tane kanun koruyor. Yönetmelikler koruyor. E, elektronik haberleşme sektöründe tüketici hakları yönetmeliği, elektronik haberleşme sektöründe hizmet kalitesi yönetmeliği ve Bilgi Teknolojileri Kurumu'nun yayınladığı genelgeler, tebliğler, bunlar e, kararlar aldığı kurul kararı var. Mesela e, yurt dışı faturaları çok yüksek geliyordu. Kurul karar aldı. Dedi ki yurt dışına çıkışta bildirimde bulunulacak mesajdan orada ücretlendirme nedir? Kilobayt başına kaç paradır? Konuşma dakikası kaç paradır? S M S kaç paradır? Bunları bildireceksin. Fatura yüz liraya ulaştığında bir mesaj daha göndereceksin ücretsiz. Örneğin siz e, Yunanistan sınırına gittiniz. Orada telefonunuz şeyden bağlandı. Otomatik şebeke seçti Yunan baz istasyonundan. Size mesaj gönderilme zorunluluğu var. O mesajı gördüğünde tüketici farkına varıp derhal şebekesini e, kendi e, bağlı olduğu operatöre çevirebilir.
Evet, bunu da hatırlatmış olalım.
E, evet, yani e, bunları bilmiyor insanlar. Fatura yüz liraya ulaştığında, iki yüz elli liraya ulaştığında mesaj da gönderecek. Yani e, bu program çok çok önemli bir program. Bilmiyorum, bunu e, YouTube'da yayınlarsanız çok iyi olur. Ben de oraya yönlendiririm soranları.
Evet evet mutlaka yayından sonra zaten izlemek isteyenler, merak edenler YouTube üzerinden ulaşabilirler yayınımızı. Tekrar bakıp haklarını aramak için de e, buradan yol izleyebilirler. Taahhütlü abonelikler dedik Aydın Bey. Taahhütlü aboneliklerde hangi şartlarda cayabilir vatandaş, tüketici?
Kanundan okuyacağım. Sonra da neden sıkıntı sürdüğünü söyleyeceğim.
Lütfen.
Kanun diyor ki, süresi bir yıldan uzun olan abonelik sözleşmesini herhangi bir gerekçe göstermeksizin ve cezai şart ödemeksizin istediği zaman feshetme hakkına sahiptir. Demek ki tüketiciler bir yıldan uzun.
Çok açık bir madde aslında.
Evet. Devam ediyor kanun aynı maddesinde elli ikinci madde dördüncü fıkradan bahsediyor. Satıcı veya sağlayıcı tarafından sözleşme koşullarında değişiklik yapılması halinde de tüketici sözleşme. Yani süresi bir yıldan uzun değil, bir yıllık. Ama sözleşme koşullarında e, tüketicinin rızası dışında bir değişiklik yapılması halinde de sözleşmeyi feshedebilir diyor.
Hı hı.
Bakınız, burada sözleşmeyi feshedebilir diyor. Fakat şey demiyor, e, ceza ödemez demiyor. Yani üstteki cümlenin başında diyor, süresi bir yıldan uzunsa cezai şart uygulanmaz diyor.
Süresi bir yıldan az olan abonelik sözleşmesinde sağlayıcı tarafından sözleşme koşullarında değişiklik yapılması halinde de tüketici sözleşmeyi feshedebilir. Oradaki D var ya D, yani yukarıda cezasız dedi ya, buradaki D'den yakalayacağım.
Evet. Evet.
Bu kanunu yazanlar e, mouse mu yapıyor bilmiyorum. Ve diyor ki sağlayıcı, hizmet aldığımız kurumları, internet servis sağlayıcı gibi abonelik sözleşmesinin feshi için sözleşmenin tesis edilmesini sağlayan yöntemden daha ağır koşullar içeren bir yöntem belirleyemez. Nasıl bir yöntemle abone etti beni? Telefonla, sonra sözleşmeyle geldi, teknisyen modemi eve bağladı, çalıştırdı, imzamı aldı, gitti.
Evet.
<clears throat> Fesih bildiriminde bulunduğumda da aynı şeyi yapması lazım. Oysa ne yapıyorlar? O modemi gideceksin filan yerdeki bayiye teslim edeceksin.
Genelde evet, fax istiyorlar, e, modemi istiyorlar, farklı bazı prosedürler istiyorlar. O zaman böyle bir şey yok, değil mi?
Ama bakın kanun okudum. Kanun okudum size.
Evet.
Okuduğum kanun yani benim görüşüm değil. Kelime kelime kanun okudum. Bu kanunun bu maddesinin gerekçesini de okudum ben.
Evet.
Tüketici Kanunu'nun elli ikinci maddesi dördüncü fıkrasının gerekçesinde diyor ki tüketicileri diyor uzun süreli aboneliklerden ve otomatik abonelik yenilenmelerinden e, kurtarma amaçlı yapıldı bu madde diyor. Yani uzun süre bağlamayacak. Bağlarsa da tüketiciye, abonesine dilediği an cayma hakkı verecek. Ama öyle değil. Ceza yansıtıyorlar. Diyorlar ki biz ceza almıyoruz.
Evet.
Yaptığımız indirimleri alıyoruz.
Evet, o şekilde de bir e, gerekçeleri var.
Şimdi ama rica ederim siz neden alıyorsunuz bunu? Caydığım için. O bu cayma cezası. Evet. Buna başka isim koyamazsınız siz. Adı, yani bir zamanlar kredi kart aidatı değil de işte e, başka isimler koyuyorlardı ya ona. Üyelik bedeli.
Evet.
Bilmem ne. Yani isim değiştirerek siz e, durumu değiştiremezsiniz. Caydığı için istediğiniz para cayma bedelidir. Yaptığınız indirimlerle sınırlıdır. Çünkü Tüketici Kanunu'ndaki abonelik sözleşmeleri yönetmeliği Tüketici Kanunu'na göre çıkartılmış on altıncı maddesinin bir şeyi var, düzenlemesi var. Diyor ki taahhütlü aboneliklerde süresinden önce taahhütlü aboneliği sonlandırdığı takdirde e, sağlayıcının talep sağlayıcının talep edebileceği bedel e, taahhüte son verdiği tarihe kadar tüketiciye sağlanan indirim, cihaz veya diğer faydaların bedellerinin tahsil edilmemiş kısmının toplamı ile sınırlı kalmak zorundadır.
Ancak tüketiciden taahhüt kapsamında tahsil edileceği belirlenen bedellerin henüz tahakkuk etmemiş kısmının, böyle karışık yazmışlar. Ben daha açık söyleyeyim mi?
Lütfen.
Geride kalan ayların fatura tutarı demek istiyor. <laughs> Örneğin yirmi dört aylık taahhütlüsünüz. Aylık yetmiş lira. otuz liradan yirmi ikinci ayda yirmi iki ay ise otuzar lira indirim yapmış. Ne eder? altı yüz altmış lira. E geride kalan iki ayın fatura toplamı ne? yetmiş yetmiş yüz kırk. Az olanı alır. Bu maddeyi ben yazdırmıştım. Buraya yazılmadan önce bu elektronik haberleşme sektöründe tüketici hakları yönetmeliğine girdi. Yani B T K'nın, yani beş bin sekiz yüz dokuz sayılı kanuna göre tüketiciyi, e, koruyan o kanuna göre çıkartılmış yönetmelikte var bu. B T K'nın var.
Evet.
Oradan buraya kopya çekildi. O iki bin on üçün başında, bu iki bin on üçün sonunda yazıldı. iki bin on dördün yirmi sekiz Mayıs'ında yürürlüğe girdi.
Hı hı.
Oradan almadır. Şimdi bu on altıncı
O zaman Aydın Bey, şöyle bir indirim konusunu e, bir kez daha özetlemek gerekirse, çünkü genelde hep o e, sunuluyor ön plana. E, vazgeçerseniz, cayarsanız işte size taahhüt ettiğimiz indirimin bedelini e, bize vermek zorundasınız deniyor. O zaman tüketici böyle bir cümleyle karşılaştığında nasıl bir e, tavır takınmalı, ne şekilde hakkını aramalı?
bu mağduriyeti iyi takip etmişsin Nilüfer Hanım. Ee, tüketici Alo yüz yetmiş beş tüketici hattı var Ticaret Bakanlığı'nın. Ticaret Bakanlığı'nın bünyesinde Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü var. Şu kitabın üstünde de yazar zannederim.
Evet.
Ee, bu e, makamlar tüketiciye ödeyeceksin diyor, ödeyeceksin. Hatta bu kanun çıktıktan bir süre sonra e, Ticaret Bakanlığı, Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü'nün üst düzey yetkilileri e, Türkiye'nin çeşitli bölgelerini gezip hakem heyetlerindeki katiplere, raportör diyoruz biz onlara, raportörlere seminer verdiler. Dediler ki on altıncı maddeyi uygulayın. on altıncı madde demin okudum. O ana kadar yapılan indirimler ile geride kalan ayların e, fatura tutarından hangisi az ise onu yansıtsın diyor.
Evet.
Onu da ben istedim. B T K'nın o zamanki Tüketici Hakları Daire Başkanı Özgür Fatih Akpınar'dan. Gittim bizzat rica ettim. Dedim ki efendim bir öğrenci aradı beni. Üniversite öğrencisi. Bir ay e, varmış taahhütün bitmesine. Faturası çıkmamış. İşte yirmi gün sonra çıkacakmış. otuz lira paket ücreti var. Çocuk İngiltere'ye gidiyor. Dil öğrenmeye. Uçak biletini almış. Üç gün sonra uçacak. Diyorlar ki fatura çıkmadı, otuz lirayı ödeyemezsin. yirmi üç ay boyunca yaptığımız indirimleri ödeyeceksin. Bu adalet mi dedim.
Sonra TÜBİTAK'tan bir yüksek mühendis aradı.
Evet.
Dedi ki ben X firmanın kampanyası var. Bu ayın on beşinde son buluyor. Bugün ayın on üçü. Benim şu an bağlı bulunduğum e, G S M operatörüyle e, faturam yirmisinde kesiliyormuş. yirmisini bekle diyorlar. Arkadaş ben otuz liraya ödeyeyim, ödeyemezsin fatura çıkmadan. Belki daha yüksek çıkacak. Ben şaşırdım diyor yani. Bana yirmi üç ay boyunca yaptığı indirimi isteyecek. E, beklersem ondan ayrılmayıp e, bu operatöre geçmezsem bunun kampanyasını kaçıracağım. Bunları taşıdım.
Evet.
Ankara'da Bilgi Teknoloji İletişim Kurumu Tüketici Hakları Daire Başkanı Doktor Fatih Akpınar buna yönelik bir düzenleme yaptı ve elektronik haberleşme sektöründe hizmet kalitesi yönetmeliği, şey, tüketici hakları yönetmeliğine ekledik bunu. Bunu ekledik. Sonra geldik, tüketici kanunu çıktı. Tüketici kanunuyla ilgili yönetmelik çıktı. Bu yönetmeliğin e, yayınlandığı resmi gazete yirmi dört Ocak iki bin on beş. iki bin on dört yirmi sekiz Mayıs'ta yürürlüğe giriyor. E, Mayıs'tan sonra yaklaşık sekiz ay geçtikten sonra bu yönetmelik yayınlanıyor. Bu yönetmelik ne diyor? Bakın, bu yönetmelik on altıncı maddeyi okuduk. Hangi tarafta tutar azsa o alınır diyor. Ama on altıncı maddeye direkt bakmamak lazım. Öyle bakıyorlar. Çünkü Ticaret Bakanlığı'nın üst düzey yetkilileri öyle yönlendirdi hakem heyetlerini. Bakın neden bakmamak lazım?
Evet.
Aynı yönetmeliğimiz, aynı yönetmeliğin açıyorum. yirmi ikinci madde abonelik sözleşmesinin feshi ve sonuçları diyor. Birinci fıkra. Tüketici bir yıldan uzun olan abonelik sözleşmesini herhangi bir gerekçe göstermeksizin ve cezai şart ödemeksizin istediği zaman feshetme hakkına sahiptir. Açın arkadaşlar arama motorlarını. Abonelik sözleşmeleri yönetmeliği deyin. yirmi ikinci maddede okuyun bu cümleyi. Diyor ki bir yıldan uzunsa istediği zaman cezasız, gerekçesiz feshedebilir.
Evet.
İkinci fıkrası süresi bir yıldan az ise diyor. Yani iki yıllık değil, bir yıllık. Abonelik sözleşmesinde sözleşme koşullarında değişiklik yapılması halinde veya tüketicinin hizmetten yararlanmasına engel olabilecek geçerli bir sebebin varlığı halinde, örneğin bağlantı yapamıyor, sık sık donmalar oluyor, kopuyor. İşte bunu ispat edemiyor tüketici. Tüketici sözleşmeyi feshedebilir diyor.
Ayıplı hizmet al- aldım diyecek ve feshedebilecek.
Bakın, bakın cezasız demiyor. Cezasız demiyor ama belli ki ilk fıkrasındakinin devamı bu.
Evet.
Sonra üçüncü fıkra diyor ki burada tüketicinin taahhütlü aboneliğini süresinden önce feshetmesi halinde on altıncı madde hükmü uygulanır.
Evet.
Bakın silsileye. Birinci fıkradaki durumlarda ceza bedeli yansıtılmaz. İkinci fıkra, birinci fıkra neydi?
Evet.
on iki ay, bir yıldan uzun olanlar.
Evet.
İkinci fıkra hizmetin ayıplı olması veya sözleşmede değişiklik yapmaya kalkması e, Hizmet sağlayıcının. O durumda da feshedebilir. Üçüncü fıkra yukarıdakilerin haricindeki durumları anlatıyor. Bunu anlamazdan gelmeyin. Zavallı vatandaşlar hukukçu değil hepsi. Üçüncü fıkra diyor ki taahhütlü abonenin süresinden önce feshetmesi halinde on altıncı madde uygulanır. Yani on altıya gidebilmek için yirmi ikiden hareket etmek gerekiyor. Burası gönderiyor. Durduk yerde değil.
Evet.
Tüketici adres değişikliği yapıyor. Yeni gittiği yerde aynı kalitede hizmeti alamıyorsa o zaman da herhangi bir bedel ödemez.
Evet. Peki bunu nasıl ispatlayacak?
Herhangi bir cezai bedel ödemez. Varsa cihaz,
Az önce dediniz aslında bunu kanıtlayamıyor tüketici. Ayıplı hizmet aldığını veya eksik aldığını bunu kanıtlayamıyor. Ne şekilde ispatlayabilir bunu? Yani tüketici ne yapmalı burada?
şimdi arama motorlarında hız ölçme var. İnternet hız ölçme e, uygulamaları. Onlardan bakıyorum. Aa benimki yetmiş diyorum. yüz yetmiş beşin altına düştü. Arıyorum firmayı. Zor bela ulaşıyorum. Dakikalarca santralda, çağrı merkezinde bekletildikten sonra diyor ki tek cihaz kabloyla bağlıyken ölçüm modeme. Hadi bakalım. Tek cihaz kabloyla bağlıyken ölçüyorum. Bu sefer diyor ki sizin iç tesisatta sorun vardır. Elektrikçi çağırın. Buradan sorun gözükmüyor. Elektrikçi çağırıyorum. Para istiyor. Yok bir şey diyor, gidiyor. Tekrar arıyorum. İç tesisatta olabilir. Bakacağız, ilgileneceğiz. Böyle böyle taahhütlüyü ya dolduruyorlar ya da e, ceza yansıtıyorlar feshederseniz. Kaldı ki biliyorsunuz iki bin yirmi Mart ayından beri pandemi nedeniyle uzaktan eğitim ve home office dedikleri evden çalışma yoğunlaştı. Bu da internet,
Evet, burada da çok büyük kayıplar yaşandı dediğiniz çok önemli bir nokta aslında Aydın Bey. İnternet bağlantıları koptu öğrencilerin veya önemli bir toplantıdayken çalışanların, e, hızdan dolayı donmalar yaşandı. Burada da mağduriyetler yaşandı değil mi?
yani yüz seksen milyon aboneden bahsediyoruz yaklaşık. yüzde onu bunun e, bir yıl periyottaki yüzde ondan çok fazla mağduriyet. Yüzde otuzlarda. Bunun yüzde onunu böyle bir haksız cayma bedeline muhatap bırakıyorlarsa e, yaklaşık on sekiz milyon kişi ortalama bin liradan on sekiz milyar lira vatandaşların, milyonlarca vatandaşın cebinden haksız kazanç olarak aktarılıyor. E, Ticaret Bakanlığı da maalesef tutumuyla buna, buna adeta çanak tutuyor. Oysa Twitter'da Aydın Ağaoğlu hesabına girin, en başta ben bunu izah ediyorum ve mahkeme kararı da koydum oraya. Çünkü hakime gitmiyor vatandaş, bakın hakem heyetine gidiyor. Hakem heyeti genel müdürlükten bize böyle dediler diyor. Aslında hakem heyetlerine tavsiye, telkin ve öneride bulunması yasaktır. Çünkü mahkeme kararı hükmünde çıkıyor karar. Mahkeme değil ama verdiği karar mahkeme kararı kudretine haiz.
Bu nedenle onlara tavsiye telkinde bulunulması yasak. Tabii bakanlık yetkilileri topladılar hakem heyetlerinin, raportörlerini, bazı üyeleri katılanların. O toplantıya katılanlar dediler ki bizim hukuk birimimizin e, görüşü bu yönde. Yani talimat veriyor gibi değil ama hukuk birimi senin kasti mi yapıyor bunu diye düşünür insan. Apaçık bakın, kanun maddesi açık, gerekçesi açık. Ben bunları şimdi e, Bakü'ye tayin olan genel müdür arkadaşımız, daha önceki Tüketici Koruması Genel Müdürü Ahmet Erdal Bey'in cep telefonuna WhatsApp'tan gönderdim. Değişmiyor. O halde ne istiyorlar? Bu kanunsuzluk nereye kadar gider? Kanuna aykırı durumla şunun için kazanıyorlar. Nilüfer Hanım, hakem heyeti şablonu yapmış, red, ödeyeceksin.
Evet.
Alo yüz yetmiş beş şablonu yapmış. Alo, evet efendim ödemeniz lazım. İyi günler, bitti. O cayma bedeli değil efendim.
Evet.
Ne kardeşim bu? Yapılan indirimlerin iadesi. Peki o indirimlerin iadesinin köküne bakın. Neden isteniyor o? Caymadan isteniyor. Caydığım için isteniyor. E nasıl buna sen başka bir isim takıyorsun?
Evet.
Peki caymıyorum diyorum, istemiyorsun.
Evet.
<laughs> Yani e,
Evet, aslında yıllardır yaşanan bu mağduriyetin artık, e, sanırım bir çözüme ulaşması gerekiyor. Çünkü mağduriyetler biriktikçe birik-, birikiyor.
şöyle, şöyle burada kabahat bizde efendim. Tüketici derneklerine Tüketici Kanunu'nun yetmiş üçüncü maddesi dava açma hakkı veriyor. Bizde toplu dava pek e, şey yok, uygulaması yok.
Evet.
E, diyor ki tüketici örgütleri, ilgili kamu kurumları yani Ticaret Bakanlığı, haksız ticari uygulamalar ve ticari reklamlara ilişkin hükümler dışında genel olarak tüketicileri ilgilendiren bu kanuna aykırı bir durumun doğma tehlikesi olan hallerde bunun önlenmesine veya durdurulmasına ilişkin ihtiyati tedbir kararı alınması veya hukuka aykırı durumun tespiti, önlenmesi, durdurulması amacıyla tüketici mahkemelerinde dava açabilir.
Evet.
Tüketici örgütü olarak bizim açmamız lazım veya bakanlığın açması lazım. Ne demesi lazım? Hakem heyetlerinin, daha doğrusu pardon, hakem heyetlerine kimse karışamaz. Mahkeme diyecek ki abonelik sözleşmesi bir yıldan uzun olan telekomünikasyon şirketlerinin cayma bedeli yansıtmasını men ediyorum.
Evet. Evet.
Ama bakanlık bu işi daha kolay yapar, daha hızlı yapar. Şimdi neden yapıyorlar bu haksızlığı? Onu söyleyeyim izin verirseniz. Hakem heyetine başvuru.
Aydın Bey, bir cümleyle söyleyelim isterseniz çünkü süremiz bitti.
Hakem heyetine başvuran tüketici hakem heyeti kararını on beş gün zarfında mahkemeye taşıması lazım.
Buyurun.
Mahkeme gider avansı istiyor. Avukat parası verecek durumu yok. Avukat parası cayma bedelinden fazla tutuyor. Bu nedenle tüketicilerin yüzde doksan dokuzundan fazlası mahkemeye taşımıyor. Hakem heyetinde boynunu büküyor.
O karar aleyhine çıktıysa ama lehe çıkan kararlarda görüyoruz seyrek de olsa.
Hı. Evet. Aydın Bey çok teşekkürler. Aslında detaylarıyla, ayrıntılarıyla paylaştık bu süreci. En azından evet, biz yine aynen öyle.
Süre yetmedi. Süremiz yetmedi Nilüfer Hanım.
Biz yine diğer programlarda da mutlaka bu konunun üzerinden geçmeye devam edelim. Çok teşekkürler paylaş, paylaşımlarınız için.
Lütfen devam edelim. Ölüm halinde bile cayma bedeli istiyorlar, isteyemezler aslında. Ben teşekkür ederim.
Evet, çok sağ olun.
Sağlıklı günler.
Değerli izleyenler, Bir Söz İstanbul'da programının daha sonuna geldik. Cayma bedeliyle ilgili ciddi şikayetler e, hızla sürüyor, her gün geliyordu. Biz de tüm programı aslında bu konuya ayırdık. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.